Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken güzel şehrimiz Uşak'tan size sesleniyoruz. Muzaffer Bey yanımızda, Elixir Mutfak'tayız. Sizin hayal ettiğiniz her şeyi canlandıran bir nokta burası. Evlerinize, iş yerlerinize, ofislerinize çok güzel dokunuşlar yapıyorlar. Bakalım beyefendi bize hizmetlerinden neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Muzaffer Bey. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle.
Tabii Muzaffer Efe, aslen Sinopluyum. 20 senedir Uşak'tayız.
Güzel.
15 senedir sektördeyiz.
Mesleğin içi 15 yıl oldu.
Evet, 15 yıl oldu.
Dile kolay.
Evet.
Kendi firmanızı ne zaman kurdunuz?
Mobilya olarak 2010'da kurulduk.
2010.
Evet.
Nasıl geçti bu süreç? 2010-2024 arası
Yani bu sektör çok hızlı bir sektör. Gelişmeyi, tabii önü açık.
sürekli önü açık.
Sürekli değişimi takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Trendler farklı.
Siz de değil mi trendleri çağımızın gerektirdiği gibi güncel kalmak önemli.
Tabii takip etmeniz gerekiyor. Aynen öyle. Tabii yani açılış gayemiz de oydu aslında. Sektörel anlamda Uşak'ta bir boşluk var. Farklı bir bakış açısı getirmeyi amaçladık.
Güzel, güzel. İnsanlar da memnun.
Evet, zamanla daha çok tanındık, daha çok başarılara imza attık.
Tabii silsile yoluyla yaptığınız işler duyuluyor, görülüyor.
Tabii,
İnsanlar sizi tercih ediyorlar.
tabii, tabii.
Doğru değil mi?
Yani burada tabii tek başına tasarım da yetmiyor. Yani kişiye özel tasarım yaptığımız için son dokunuşa kadar takip ve süreklilik önemli.
Evet. Önemli. Peki.
Evet,
Yani müşteri memnuniyeti bizim için birinci sırada geliyor.
tabii kesinlikle kalite en önemlisi.
Peki o müşteri diyaloğunu bir anlatır mısınız? Ben size müracaat ettim. Nasıl bir yol haritası izliyorsunuz?
Şimdi burada ister daire olsun, ister ofis, ister iş yeri. Yani daha ağırlıklı olarak aslında dairelerde çalışıyoruz.
Daire daha yoğun çalışıyorsunuz.
Evet, müşterimiz başvuruyor. Biz yerinde ölçü alıyoruz.
Hı hı.
Mimari projesine göre odalarını oluşturuyoruz. Ölçülendirme, projelendirme aşamasından sonra üretimle alakalı çizgisi neyse, yani country'dir, modern tarzdır, ona göre soruyoruz.
Güzel, güzel.
Projelendiriyoruz, tasarımını oluşturuyoruz.
Evet.
Geliyor burada sunumlarını yapıyoruz, revizesini yapıyoruz gerekiyorsa.
3 boyut bilgisayarda.
Tabii üç boyutlu renklerini, malzeme seçimini yapıyoruz. Ona göre fiyatlandırıyoruz. Ondan sonra üretim sürecine giriyoruz.
Onay verilirse artık işlemi alıyorsun.
Evet, onay verilirse. Aslında burada belirtmek istediğim özellikle bu kısma kadar olan tüm süreçler bizde hizmet anlamında ücretsiz.
Tabii buyurun. İşte aslında güzel bir şeye değiniyorsunuz.
Evet,
Bu tarz sektörlerde genelde ücret de talep edilir bazı yerlerde.
evet,
Siz bunu gayet şeffaf, düzgün bir şekilde Vatandaşımıza ücretsiz yapıyorsunuz.
Tabii kesinlikle yani buraya fiyat alma aşamasında belki 5 kere de farklı zamanlarda randevu oluşturup da gelen müşterilerimiz var. Biz yine de her defasında yani yaptırmak zorunda değilsiniz.
Evet.
Yeter ki son noktaya kadar oluşturalım, fiyatını almadan gitmeyin.
Evet, güzel. Peki. Siz tabii geçmişteki tecrübenizi de insanlara yansıtıyorsunuz. O da etken aslında bu işte ama.
Evet.
Şimdi malzeme kullandığınız işçilikteki ürünler de önemli. Nereden ne alıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz?
Şimdi geçmişimiz bizim 2010'da aslında Kelebek Mutfak Bayiliği ile başladı.
Evet.
2018'de mutfak sektöründe Kelebek sonlandırdığı için biz kendi markamızla devam ediyoruz. Bu 15. yılımız.
Güzel.
Piyasada olup da bizim temin etmediğimiz hiçbir malzeme yok o anlamda.
Evet, evet.
Yani MDF'sinden akrilik, lak, membran veya lake olsun veya gerçekten ahşap masif dediğimiz grup olsun. Yani hepsiyle çalışıyoruz.
Güzel. Farklı sektörlere de hizmet yapabiliyorsunuz değil mi? Evlerin dışında.
Tabii yani ev, ofis, iş yeri, restoran yani gereklilik neyse ona göre hem tasarımımız kendi içimizde hem üretim kendi içimizde.
Hı hı. Evet. Şöyle bir şey var zaten artık çağımız gereği insanlar da iş yerlerini dekore ediyorlar, dizayn ediyorlar.
Evet.
Daha estetik dokunuşlarla güzel şeyler çıkıyor böyle ortaya, görüntüler çıkıyor. Siz orada devreye giriyorsunuz herhalde anladığım kadarıyla.
Tabii evet. Tabii kesinlikle yani tasarımla birlikte üretim aynı zamanda.
Evet. Renk kartelamız geniş değil mi?
Tabii çok geniş yani her türlü rengi uygulayabiliyoruz. Tabii uyguluyoruz.
Uygulayabiliyorsunuz. Şimdi sizi tercih eden müşteri portföyünüze neler söylemek istersiniz?
Yani özellikle belirtmek istediğim iki husus var. Birincisi tasarım tek başına yetmediği gibi üretim de aslında bu bir yemek pişirmeye benzer.
Evet.
Yani burada yemeğin tarifiyle birlikte işçilik, ustalık, tecrübe de çok önemlidir.
Evet.
Biz bu anlamda kendimize güveniyoruz ve teslim aşamasında hoşuna gitmeyen hiçbir şeyi teslim etmiyoruz. Bunun garantisini veriyoruz. İkinci olarak tabii orta üst segmentte bir hizmet vermeye çalışıyoruz ama bu algısal anlamda belki
Vatandaşımız çekinmesin yani.
çekimserliğe sebep olabiliyor. O yüzden diyoruz ki yani proje hizmetlerimiz bizim ücretsiz. Buyursunlar gelsinler.
Ya hiçbir şey olmasa sizinle tanışıp çayınızı kahvenizi içsinler yani.
Tabii aynen öyle. Yani bunun ötesinde de tüm Uşak halkına teşekkür ediyoruz. Bizi tercih edenleri.
Evet. Destek veren herkese.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Peki. Sosyal medyalarınız var. Instagram hesabınız.
Evet var.
Oradan da girip baksınlar. Doğru mu?
Tabii her zaman tabii
Yaptığınız çalışmaları. Sayfanızın ismi neydi? Bir söyleyin.
Elixir Mutfak diye geçiyor.
Elixir Mutfak Instagram hesabından bakabilirler.
Evet. Hı. Instagram hesabımızdan takip edebilirler.
Tamam.
Yani orada tabii yaptığımız çalışmaların belki %10'u var ama hepsini koymak mümkün olmuyor.
Evet. Evet.
Ama bir fikir verir yani.
Fikir verir insanlar.
Takip etmelerini öneriyoruz.
Peki.
Evet.
Mutfağınızdaki yaşam iksiriniz dediğiniz sloganınızla ben de size başarılar diliyorum ekibinizle. Allah kolaylık versin. 2024 yılı bereketli geçsin sizin için de.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Tekrar ilerleyen zamanda markanızın farklı bir hizmetinde görüşmek dileğiyle ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.